Bali tatilinden dönüş.
Vallahi çok güzel bir tatil. İşte şimdi geldik. İşe güce başlayacağız.
Set de başladı aslında.
Set de başladı.
Burada
Nasılsın, iyi misin?
Aynen.
hiçbir yerden kaçamıyorum.
<laughs> Yalı Çapkını seti de başladı. Biraz geç kaldın aslında.
Başladı.
Sebebi nedir bunun?
Ben film yaptım ya yazın.
Hı hı.
İşte onu yaptık. Biraz dinlendim falan bir 10 gün.
Hı hı.
Şimdi başlıyorum.
Şahmaran'ın ikinci sezonu da çok beğenildi aslında. Birinci sezona nazaran daha da hareketli bir yapı. Burak Deniz aynılarını söylüyor. Sen nasıl düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Vallahi bence de yani güzel bir sezon olmuş.
Hı hı.
Yalı Öyle bir şey yok ya.
Evet. Sonra
Bali tatilinde de bu arada görüntülendiniz.
Bali tatili de bu arada çıktı.
Evet. Ya hikaye onlar ya hikaye.
Videolar da çıktı.
Özden Hanım yanınızda eşlik ettiği söyleniyor görüntülerle.
Aslında çok da konuşuluyor.
Hikaye, hikaye.
Mert Bey merak ediyor. Biraz daha genişten çek. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Twitter'a çok bakmayın ya.
Afra Hanım'la ayrıldığınız konuşuluyor.
Ben bakmıyorum, kafam rahat.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir havalimanında tüm soruları cevapladı arkadaşlar. Bali tatilinde çıkan videoları da açıklamalar getirdi. Şimdi sizlere bırakıyorum yorumları. Sizler de neler düşünüyorsunuz Mert Ramazan Demir'le ilgili yorum kısmında yazabilirsiniz. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın.